Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey, 31 Mart yerel seçim öncesi Bursa'nın tüm mahallelerini ve ilçelerini ziyaret etmeyi sürdürüyor. Son olarak Orhaneli ilçesine gelen Bozbey, vatandaşların ilgisiyle karşılandı. Orhaneli'de bulunan termik santralle ilgili vatandaşların iddialarını dinleyen Bozbey, 1 Nisan'dan sonra Bursa'nın havasını, suyunu kirletenlere müsaade etmeyeceklerini ifade etti.
Aldığınız nefes kirli. Şu anda bu hava kirli.
Bütün bu civarın insanları hep akciğer hastası.
İşte sebebi o. Yıllarca hem bu havayı teneffüs ettiler hem de gittiler İktidar Partisi'ne oy verdiler. Bak ben nefes alamıyorum şu anda ben.
Biz. Biz
İnşallah bununla ilgili 1 Nisan'dan sonra havamızı bakın.
temennimiz o.
Havamızı, suyumuzu kimse kirletemez bizim. Havayı sürekli soluduğun zaman kesinlikle akciğer rahatsızlığına yakalanırsın ve insan hayatına mal olur.
Akciğer hastası. Maalesef, maalesef, maalesef.
Yazıktır, günahtır ya. Ya termik santral çalışacaksa da burada havayı filtresini tam olarak çalıştıracak.